Çünkü bana bunu bir eski YÖK üyesi söylemişti. Devlet sağlık turizmini açtığı zaman bu hastaneleri uygulamalı alan, hatta böyle yüzde altmış uygulamalı bir alan diyebiliriz. Akademisyen bölü öğrenci sayısı yani. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Abdülkadir Güvenç. iki bin yirmi iki Y K S sayısal Türkiye yedi yüz otuz birincisi oldum. Şu anda da İstanbul Medipol Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde okuyorum. Bugün sizlere bir tıp fakültesini ya da bir tıpla alakalı bir üniversiteyi tercih ederken nelere dikkat etmeliyiz? Ben Medipol'ü tercih ederken nelere dikkat etmiştim? Bunları anlatacağım arkadaşlar. Hemen başlayalım. İlk olarak benim dikkat ettiğim şey bölümün İngilizce olmasıydı. Bu İngilizce olmasından kastım illa yüzde yüz İngilizce bir bölüm seçmenize gerek yok. Benim gibi yüzde otuz İngilizce olan bir bölümde seçebilirsiniz. İngilizce seçmenizi tavsiye ederim. Çünkü bana bunu bir eski YÖK üyesi söylemişti. Şu anda Türkiye Cumhuriyeti Devleti bayağı büyük şehir hastaneleri, ilçe hastaneleri yapıyor. Bunu yapma sebebi aslında devletin sağlık turizmini açmakmış. Yani bu hastanelerde gelsin yurt dışındaki insanlar saç dikim operasyonu yapalım ya da cerrahi müdahaleleri Türkiye'deki bu büyük hastanelerde yapalım gibi bir düşüncesi varmış devletin. O yüzden devlet sağlık turizmini açtığı zaman bu hastaneleri doktorların da İngilizce bilmesi daha faydalı olacak. Çünkü gelen hastaların anlaşabileceğiniz dil sadece İngilizce oluyor arkadaşlar. O yüzden size tavsiyem bir tıp üniversitesini ya da bir tıp bölümünü seçerken ya yüzde otuz İngilizce ya da yüzde yüz İngilizce seçmenizi tercih ederim. Bir başka dikkat etmeniz gereken şey de üniversitedeki kadavra sayısı, laboratuvar imkanları ve maketlerin sayısına dikkat etmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Mesela sizin sınıfınız beş yüz kişi ve bir tane kadavra düşüyorsa siz onu çok e, anlayamayabilirsiniz, çok görme fırsatınız olmayabilir. Ama bir olan bir üniversiteye gitmek yerine beş olan bir üniversiteye giderseniz bu ihtimaliniz daha fazla artar. Bazı üniversitelerin maketlerine baktığımızda böyle bin dokuz yüzlü yıllardan, iki binlerin başından kalmış maketler olduğu için o maketlerin sistematiği bozulmuş oluyor ve eskimiş oluyor. Sizin o uygulamaları yapmanız gereken maketler sağlıklı çalışamıyor. Ama yeni üniversitelere baktığımızda ya da böyle kendini yenileyen üniversitelere baktığımızda bu maketler yeni oluyor arkadaşlar ve sizin bu eğitimleri öğrenmeniz daha iyi oluyor. Size dediğim bu işte laboratuvar kısmı, kadavra kısmı, maket kısmına önem verme sebebim arkadaşlar, tıp birazcık uygulamalı alan, hatta böyle yüzde altmış uygulamalı bir alan diyebiliriz. O yüzden bu uygulama yapacağınız materyallerin kaliteli olması, güncel olması sizin açınızdan iyi. Öbür türlü bunların kötü olması ya da olmaması size mezun olduğunuzda sadece bir teorik eğitim katar. Onun için mezun olduktan sonra uygulama becerinizi kazanmak için ekstra emek sarf etmeniz gerekiyor. Bir başka dikkat ettiğim nokta da şuydu.
Akademisyen bölü öğrenci sayısı, yani bir akademisyene kaç tane öğrenci düşüyor? Bu sayıya ben dikkat ederek gitmiştim. Bunun sebebi de bazı üniversitelerde bu sayı çok düşükken, yani bir akademisyene on tane öğrenci düşüyorken bazı yerlerde otuz kırk tane düşüyor. Bu da sizin alacağınız eğitimi ve akademisyenlerle olan diyaloğunuzu ister istemez etkiliyor. Mesela bir akademisyene on tane öğrenci düşüyorsa o öğrencilerle diyaloğu daha iyi olabilir. Ama bir akademisyene elli tane öğrenci düşüyorsa ister istemez bu öğrenciyle diyaloğu oluşamaz ve öğrencilere yeteri kadar vakit ayıramaz. Yani bir akademisyene düşen öğrenci sayısı ne kadar az olursa o akademisyenle kurabileceğiniz diyalog daha sık olabilir ve daha verimli bir diyalog kurabilirsiniz arkadaşlar. O yüzden bir akademisyene düşen öğrenci sayısını da tıp fakültesini tercih ederken dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Bu sayıları arkadaşlar YÖK Atlas'tan bulabilirsiniz. Bir üniversiteye baktığınızda tıp bölümündeki bütün öğretim üyelerini bulursunuz ve oradaki öğrenci sayılarına bakarak bu sayıları kıyaslayabilirsiniz arkadaşlar. Bunların dışında tıp dediğim gibi bir uygulamalı bir branş olduğu için arkadaşlar bir başka dikkat etmeniz gereken şey de o üniversitenin hastanesi var mı ya da anlaşmalı olduğu hastaneler var mı? Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor çünkü tıpta yaklaşık dört, beş, altıncı sınıflarda tamamıyla hastalarla uğraşmanız gerekiyor. Eğer o üniversitenin hastaları yoksa siz bu hastalarla ilgilenemeyeceğiniz için üniversiteden mezun olduktan sonra hastaneye gittiğinizde bir bocalama yaşayabilirsiniz. O yüzden size tavsiyem hastanesi olan üniversiteleri veya hastanelerle anlaşmalı olan üniversiteleri tercih etmenizi tavsiye ederim. Mesela ben Medipol'ü tercih ederken buna çok dikkat etmiştim. Mesela Medipol'ün Bağcılar Hastanesi var. Avrupa sıralaması olarak çok iyi. Onun dışında bazı böyle küçük hastaneler var. Pediatri gibi böyle butik hastaneleri var Medipol'ün. O yüzden ben Medipol'ün hastaneler kısmını çok beğenmiştim arkadaşlar. Başka bir dikkat etmeniz nokta da o üniversite yurt dışı stajları ya da Türkiye içinde stajlara yer veriyor mu? Bunlara dikkat etmenizi tavsiye ederim. Çünkü yurt dışı staj imkanı veren üniversiteler ve sizin bu masraflarınızı karşılayan üniversiteler sizin için daha iyi olacaktır. Çünkü siz yurt dışına gittiğinizde ve stajınızı yurt dışında yaptığınızda çok farklı bir vizyon kazanabilirsiniz Türkiye'de staj yapmak yerine. O yüzden yurt dışı staj olanağı veren üniversiteleri tercih etmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Bu video bu kadardı arkadaşlar. Umarım bu video sizler için faydalı olmuştur. Tıpla alakalı sorularınız varsa yorumlara yazarsanız cevaplayacağım. Bu tarz içeriklerin devamı için kanalımızı takipte kalınız.